Maşallah Didemciğim. Bu e, amberi gösterirken ilk dedin ya patilerin altına arı yapışmış diye. İşte o patilerin altında örümceğin Allah çok e, güçlü bir sistem yaratmış maşallah. Nano incelikte kılcıklar var bu örümceklerin e, ayaklarının altında. <laughs> Fakat şimdi örümceğin ayağının altını düşünün, ayağını düşünün, zaten ne kadar ince olduğunu düşünün. Bir de ayağının altı, bir örümceğin ayağının altında altı yüz yirmi dört bin tane tutunma noktası var. Ve bunlar kırk bir nanonewtonluk bir güçle tutunuyorlar. Biz şimdi bu örümcekleri mesela düz duvarın üzerinde görürüz ya da bir ağaca ters yapışmış bir şekilde görürüz. Bize
Normalde kendisi taşımayacak gücün çok çok fazlasından maşallah.
evet, tabii ki o da on beş miligram ağırlıktaki bir örümceğin yüz yetmiş kat daha güçlü bir şekilde bir yere yapıştığını düşünün.
Maşallah.
Yani bir insanın yüz yetmiş kat daha güçlü olarak bir yere yapıştığını düşünün. Mümkün değil. Zaten Allah insanlardan çok daha üstün özelliklerle yaratmış fiziksel olarak birçok hayvanı. Örneğin bu örümceğin ayağındaki altındaki de altı yüz yirmi dört bin tane tutunma noktası gerçekten çok muazzam bir rakam bir örümcek için. Çünkü yani örümceğin küçüklüğüyle kıyaslandığında maşallah.
Maşallah.
Evet, gerçekten öyle.
Maşallah.
Maşallah.
Yani normalde altmış kiloluk bir insanın on tondan daha fazla bir güçle bir noktaya tutunması gibi yani maşallah.
Evet. Tabii, evet.
Maşallah.
Evet, inşallah.
Buyurun.